Bir gün kara bulutlar göklerimizde konaklamıştı. Yaylılar gelip geçiyordu güneyden. Örtük kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen. Milletin yüreği kan ağlıyordu.
Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini. Yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini? Askerler gelip geçiyordu güneyden. Yaralı, hasta, yorgun askerler. Akşam olmuştu, yurda toplanıyordu. Sağ kalan yiğitler birer birer.
Analar haber soruyordu güneyden. Tarlalar, ırmaklar kadar durgun analar, örtük kara perdeler sallanıyordu. Utanıyordu Anadolu'dan gelip geçen. Gökyüzünde kara kara bulutlar. Hayın mı hayın? Bir gün gelir hesabını sorarız. Buralarda durmayın.
Kemal Paşa yenilmez yiğit, şanlı komutan. Savaşa girer gibi yetiş bize, çöllerde bile olsa. İnanç doldur, güç doldur içimize, bir görseydin ağlardın halimize. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş. Direltin ruhunuzu, ufukta bir gemi var.
Ufukta bir gemi var. Ufukta bir gemi var.
Karadeniz, Karadeniz, gelen düşman değil biziz. Yarın asır beklediğin Barbaros'un hafiliyiz. Onun sana selamı var, diyor ki düşmanın ne canı var. Korsun onun sularından, orada Türk sancağı var. Onun sana selamı var, diyor ki düşmanın ne canı var. Korsun onun sularından, orada Türk sancağı var.
Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme halim perişan. Ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan. Küçük, köhne bir tekne. Baştan ayağa dek iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar? Uçmak isterim Samsun'a doğru.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayı, çaparı, takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değil bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bugünden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini bir görmeliydi. Kalktı ayağa, ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderdi Erzurum'a kadar.
Ön sözüm istiklaldir, son sözüm ya istiklal ya ölüm. Ön sözüm istiklaldir, son sözüm ya istiklal ya ölüm. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü doğan güneş.
Bu ne inançtı ki Kemal Paşa, atının teri kurumadan sürüp geldin yeni yeni savaşların peşinde. Bir selam gibi gitti, bir selam gibi geldi Sivas'a Erzurum'dan. Dağlar alçaldı yol vermeye, analar, bacılar yola döküldü, cephane taşıdı arkasından. Yer gök inledi bir yol daha Kurtuluş Savaşı'ndan.